Hepinize Fransa'dan, Kuzey Batı Fransa'dan Dieppe'ten merhabalar arkadaşlar. Neden Dieppe diyorum? Çünkü burada eskiden Renault'un R S modelleri üretiliyordu. Şimdi de Alpine fabrikası burada ve arkamda da gördüğünüz çadırın içerisinde Alpine A üç yüz doksanın neye benzediğini göreceğiz. Araç henüz tanıtılmadı. Yalnız şunu demişlerdi, hatırlıyorsunuz, iki bin yirmi dört Paris Otomobil Fuarı'nda bu aracın A üç yüz doksan Beta isimli konseptini görmüştük. Bakın arkamda da Luca De Meo var. O da dışarı çıkıyor şu anda. Bu konsepti görmüştük ve şunu demişlerdi. Tasarım olarak konsept araç seri üretim aracın yüzde seksen beşi kadar etkileyici olacak. Daha doğrusu seri üretim araç konsept aracın haşin özelliklerinin yüzde seksen beşine sahip olacak demişlerdi. Gelin bakalım bu dedikleri doğru çıkıyor mu? Vallahi dış tasarım olarak gerçekten de konseptinin neredeyse aynısı olmuş diyebiliriz. Yani şu parçalı farlardan tutun da kaput üzerindeki şu hava geçişlerine kadar gerçekten bildiğiniz konsept gibi görünüyor hala araç. yirmi bir inç çaplı jantları var bunun. yirmi inçleri de var bu arada. Şu arkadaki araçta yirmi inç çaplı jantlar var. Şurada kaliperleri görebiliyorsunuz. Kırmızı. Bunları farklı renklerde de alabiliyorsunuz ve altı pistonlu kaliperler kullanıyor A üç yüz doksan. Alpine tarihinde ilk defa. Tavan isterseniz siyah olabiliyor. Opsiyonel donanımlar arasındaymış bu. Onu söylediler. Bakın kapılar, ön kapılar daha doğrusu şöyle açılıyor. Hemzemin kapı kolları var. Arka kapı kolları ise böyle C sütununa gizlenmiş. Bu arada C sütunu demişken şuraya bakın. A yüz onla neredeyse aynı tasarıma sahip. Gerçekten güzel dikkat etmişler oraya. Şu çamurluklar da özellikle arkada bayağı bir şişkin görüyorsunuz. Evet, gerçekten çok şık görünüyor araç. Şöyle bir de arkasına geçelim isterseniz. Vallahi arkada da aynı konsepte olduğu gibi. Yalnız şu benim çok dikkatimi çekti ya. Hakikaten çok ilginç görünüyor. Yeni otomobillerde bu tip şeyler yapmaya başladılar. Büyük ihtimalle daha aerodinamik olsun diye yapıyorlar bunları. Çünkü genelde difüzörlerle birlikte kullanıyorlar. Ama şu ince uzun stoplar gerçekten çok güzel. Şurada da bakın bir spoilerimiz var. Hemen arka camın arkasında. Öbür aracın bagajı açılmıyormuş arkadaşlar. Onun için buna geldim ve hazır gelmişken size yirmi inç çaplı jantlar da nasılmış onları göstereyim. Aracın menzilini beş yüz elli beş kilometre olarak verdiler. W L T P menzili. Ortalama menzil bu, yani şehir içi menzili falan değil. Total menzil ama bu jantlarla oluyormuş. yirmi bir inç çaplılarla biraz daha düşüyor dediler. Hadi bakalım şuradan bagaja isterseniz. Hemen şuradaki lambalar söndü gördüğünüz gibi ve bagaj hacmimizi görüyorsunuz. beş yüz otuz iki litrelik bir bagaj hacmimiz var. Süper karanlık tabii burası. Pek bir şey gösteremiyorum, kusuruma bakmayın. Artık sürüşünde anlatırım sizlere. Arka koltuklar yatıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle zeminin altına da bakalım neler var. İşte kablo koymak için bölüm varmış. Bunu yükseltebiliyorsunuz isterseniz.
Opsiyonel donanımlardan bir tanesiymiş diyorum ve çok vakit harcamıyorum burada çünkü araç bagajı için alınacak bir araç değil. İç mekanına geçeceğim. Şuradan bakabilirsiniz. Birazdan de detaylı da çekeceğim. Farklı renklerde tabii ki döşemelerimiz bulunuyor. Bunda mesela beyaz mavi renkli döşemeler var ama genel olarak Renault Austral'in iç mekanıyla aynı. Görüyorsunuz. Dizilimi özellikle dijital gösterge paneli ve dokunmatik ekran aynı şekilde konumlanmış ama Alpine A iki yüz doksandan alınmış gibi görünen vites selektörü de bulunuyor. Tabii yine aynı araçtan alınmış gibi görünen bir direksiyon simidiniz de var burada. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şurada rejeneratif frenlemeyi ayarlamaya yarayan bir döner butonunuz var. Burada sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şu da bastınız mı tam gücü size veren overboost butonu. Gayet güzel bir şekilde alınmış A iki yüz doksanda. on üç hoparlörlü bir ses sistemi var bu araçta. Onu da söyleyeyim. sekiz yüz elli watt çıkış gücü varmış. Onu da belirttiler. Şimdi diğer araca geri dönüyorum. Üçüncü araca geldim arkadaşlar. Zaten üç tane aracımız var burada. Onun için son araca geldiğimi söyleyebilirim. Şöyle kapıyı nasıl açtığımızı da gösteriyorum. Buna niye geldim? Size Sabelt koltukları göstermek için geldik. Bakın. Sabelt koltuklar, sabit kafalıklılar, Alpine armalılar ve gayet güzel yan destekleri var. A üç yüz doksanda yazıyor sırtlıklarında. Onu da göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, statik lansmanlar biliyorsunuz böyle oluyor ve sadece statik lansman değil, araç bugün tanıtıldı. Dolayısıyla buralar bayağı bir kalabalık. Daha önce de yaşamıştık bunları. Kusuruma bakmayın ama bilgiye boğacağım şimdi sizleri. Bu aracın iki farklı versiyonu var arkadaşlar. Her ikisinde de üç elektrik motoru bulunacak. Bir tane önde, iki tane arkada elektrik motoru bulunacak. İlki G T, şu gördüğünüz lacivert araçtı zaten G T. Bu diğerleri de yirmi bir inç çaplı jantlara sahip olan G T S'ler. Gayet güzel. dört yüz yetmiş beygir güç, sekiz yüz sekiz newton metre tork üretebiliyorlar arkadaşlar. Ve sıfır yüzleri üç nokta dokuz saniye, maksimum süratleri de iki yüz yirmiymiş. G T'ler ise dört yüz beygir güç ve altı yüz elli newton metre cik tork üretebiliyorlarmış. sıfır yüzü dört nokta sekiz saniye, maksimum sürati de iki yüz kilometre saatte sınırlıymış. Bunları söylediler. Fiyatları Avrupa fiyatlarını yaklaşık olarak söylediler. altmış beş bin Euro'dan başlayacakmış. Şöyle söyleyeyim. Audi Q altı e-tron'un da fiyatları aynı seviyeden başlıyor Fransa'da. Bunu belirteyim. Yani aşağı yukarı bu fiyata bekleyebilirsiniz Türkiye'de. Aracın ağırlığı iki bin yüz yirmi bir kilogram arkadaşlar ve ön arka ağırlık dağılımı da ön yüzde kırk dokuz, arka yüzde elli bir. Kesin bir şeyler unutmuşumdur. Ha tabii ki elektrikli otomobilden bahsediyoruz. Bataryasının boyutunu söyleyeyim. seksen dokuz kilowatt saat bataryamız var. Daha önce de söylediğim gibi beş yüz elli beş kilometreye kadar menzili bulunuyor. Daha doğrusu W L T P menzili beş yüz elli beş kilometreye kadar oluyor dedim. Şarjını da söyleyeyim. on bir kilowatt A C şarjı kabul edebiliyor. İsterseniz opsiyonel olarak yirmi iki kilowatt da alabiliyorsunuz. D C şarjsa yüz doksan kilowattı kabul edebiliyor. Bayağı hızlı şarj edilebiliyor yani. Onu da söylemiş olayım. Şu karanlıktan çıkmak istiyorum artık. Ama aracın hakikaten güzel görünen arkasında göstereyim size diyorum ve soruyorum. Tutar mı sizce? Fiyatları tabii ki ne olur bilmiyorum ama Audi işte geçen hafta demin bahsettiğim Q altı e-tron'u satışa sundu altı buçuk milyon liraya. Sizce bu altı buçuğa gelse tutar mı? Satılır mı? Siz Audi'ye tercih eder misiniz diye soruyorum. Hepinize iyi sürüşler diliyorum. Umarım yakın zamanda kullanabiliriz aracı. Çünkü C E O'suyla konuştuk Alpine'in ve çok övdü. Gerçekten çok güzel gidiyor dedi. Tabii ki ne desin ama Gidiyormuş gibi görünüyor. Çünkü tork vectoring var. Özellikle tork yönlendirme, arkadaki iki motor ayrı ayrı tekerleklere tork yönlendirme yapabiliyor. Onun için ben de merak ediyorum gerçekten. Bir de içerisinde rahat edebilecek miyim? O Sabelt koltuklar. Arkaları mesela karbon fibermiş. Rahat olacaklar mı? Arka koltuklarda rahat edebilecek miyim? Bunların cevabını aracı sürdüğümüzde öğreneceğiz. Hepinize iyi sürüşler arkadaşlar.